Kankiler, bugün sizlerle birlikte yeşil karakterler yapıyoruz. Daha önce de sarı düşünmüştüm ama ne bileyim abimin sevdiği rengi yapıyoruz. Abi senin en sevdiğin renk yeşil mi? Hı, neyse başlıyoruz. Anama yakıştırdığım renk. Hadi başlıyoruz kankiler. Bakın bunu kullanıyoruz. Bakın. Hadi başlayalım. Kankiler şimdi çiziyoruz. Yine yardımcı ablamızdan aldık şeyi, telefonu. Yardımcı ablamız Zeyno. <laughs> ee, Almira ablamın şarjı bitmiş de o yüzden alamıyoruz. Tiksinti. Bu ne biçim yüz ya? Tövbe estağfurullah. Neyse bunu çiziyoruz. Başlıyoruz, çiziyoruz. Oley. Boyadıktan sonra güzelce yapıyoruz, boyuyoruz. Oye. Oye, bunu da yaptık. Başka ne yapıyoruz? Abi sus bak. Neyse. Ee, güzel bir şey çiziyoruz. Hmm, ne çiziyoruz? Oley çiziyoruz. Bakayım. Yeşil karakterler animasyon basıyoruz. Bakayım. Aa, dönmedekisiyle anam. Ne oluyor ki? Nereden bulacağız ya? Bir dakika kankiler. Arkadaşlar uzaylı karakter sayılmıyor ama yapıyoruz. Azıcık kaldı.
Gazla bir tane içecek.
Abi bak yapıyoruz, geliyor. Ee, kız oldu bu sefer. Ee, abla karakterlere bakacağım. Bir dakika. Delirdik yine. Telefon, telefon. Bunu demedim. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar başka bir şeye geçiyoruz. Benten mi çizsem? Ee, bunu mu çizsem? Evet. Bak, bak Darwin. Au! Abi. E şunu çiziyoruz arkadaşlar. Kankiler bu karakterlerimizi de güzelce boyadıktan sonra boyuyoruz ve yine çıktık. Ee, bakayım. Ee, şöyle kalem düştü. Alıyoruz kalemi. Nerede bu? Heh, aldım kalemi.
Ayağımın.
Ah. Ee, şimdi yeşil.
Belki kendisi.
Ayağını ısırıp iyileşti.
Boye.
Az önce yetmiş yediymiş. Şey yirmi yediymiş bu. Az önce yirmi yedi.
Aa, çık. Bir dakika. Kankiler buldum. Bakın pijama masketilerdeki e, neydi ya? Kertenkele. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar kertenkeleyi vazgeçtim. Bunu yapıyoruz. Kankiler bunu da çizdik. Başka ne çizeceğiz? Bir, iki, üç tane karakter daha çizersek bitti bu iş. Bakayım bir dakika. Bir, iki, üç, dört tane karakter çizeceğiz. Civciv çizelim. Yeşil civcik. Kankalar böyle çizdim. Birazcık uydurdum gibi. Kötü oldu ya. Bakayım. Benten yok mu çizeyim? Bunu çizelim. Kankiler bunu da bitirdik. Hmm. Peri çizelim mi? Heh, bunu çizek. Kankalar şimdi ne çizeceğim? Kaplumbağa. Niloya'daki kaplumbağa çizelim. Tospik. Ve arkadaşlar size iki tane kalp yaptım. Ve arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.